Tarot Sohbetleri serisine hoş geldiniz. Ben Bengisu. Kanala ilk kez denk geliyorsanız bu kanalda astroloji, tarot ve sembollerden bol bol konuşuyoruz. Bugün de size herkesin fal, büyü, geleceği görme ya da bilinçaltı okuma sanatı olarak bildiği tarotun gerçeklerini anlatmaya geldim. Önce kısacık bir hatırlatma yapacağım. Eğer bu videoyu beğenirseniz ya da kanala abone olarak beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi hemen konuya girelim. Şimdi çoğu insan tarotla ilgilendiğimi söylediğimde bana şunu söylüyor. Ben fala inanmam. Diyorum ki okey, ben de fala inanmam zaten. Problem yok. Çünkü tarot fal değil. Hani baştan bilmeniz gereken şey bu aslında. Ama gel gör ki bunu anlatmak çok zor. Çünkü biz alıştık. Biz Sakarya Caddesi'nde yürürken falcıların mekanlarına alıştık. Biz Türk kahvesi artı fal 5 liralara alıştık. Yani bizim doğamızda bu var zaten. O yüzden bir geleceği görme çabasını günlük rutine yedirmekte çok başarılıydık. Bugün bunu kırmaya çalışıyoruz zaten ama bilmiyorum ne kadar başarılıyız. Ben zaten artık bu kısmıyla çok da ilgilenmiyorum. Çünkü bir süre bununla mücadele ettim ama sonra baktım olacak iş değil ve dedim ki niye kendimi yoruyorum? Zaten her birimiz ayrı frekanstayız. Herkesin farkındalık seviyesi birbirinden çok farklı. Ben başka bir düzlemdeyim, o başka bir düzlemde. Onun için gerçekten şu anda semboller diye bir şey yok. O hayatın dünyevi yönlerine çok bağlı kaldı. Ben de daha farklı bir yolu seçtim. Bu kadar. Yani birbirimizden daha iyiyiz gibi bir bakış açım yok ama birbirimizden kesinlikle daha farklıyız ve bazen daha kolay olan farklılıkları kabul etmekten geçiyor. Ben de artık tarot fal diyenlere sen bilirsin deyip geçmeyi tercih ettim. Ama bu kanalda biliyorum ki neden tarotu bu kadar yoğun kullanıyorum ve bu kadar severek kullanıyorum anlamaya çalışanlar var. O yüzden bugün sizler için tarotun neden fal olmadığını anlatmak istedim. Tabii ki bütün bu konuşacaklarımız tamamen benim fikrim. Tarot aslında bir sembol dili. Yani tarotu bir kitap gibi düşünebilirsiniz ya da bir sözlük gibi düşünebilirsiniz. Sembol ne, anlamı ne, buna bakıyorsunuz gibi. Bu kitabın sayfalarını dolduran şey kelimeler ya da anlamlı cümleler değil, resimler, semboller ve arketipler. O yüzden tarotu böyle düşünerek işe başlamanız baştan zaten işinizi kolaylaştıracak. Ve bir tarot destesini açtığınızda karşınıza çıkan kartlar sizin içsel süreçlerinize, farkında olmadan yöneldiğiniz konulara, hayatınızda tekrarlayan örüntülere ışık tutuyor. Tarot bize kaderi söyleyen, geleceği söyleyen ya da aklımızdaki kişinin aklından geçenleri söyleyen bir araç olmaktan çok daha derin, bize rehberlik eden ve bize farkındalık kazandıran bir araç. Zaten bütün spiritüel sistemler şunu söylüyor. Sen ışığın kendisisin, sen farkındalıksın. O yüzden iradenle ve seçimlerinle geleceğini yarattığını bilmelisin. Tarot da tam olarak bunu yapıyor ama bazen daha acımasız yerlerden yapabiliyor. Çünkü kahramanın yolculuğu dediğimiz şey Majör Arkana'da bulunan, yani tarotun Joker'le başlayıp dünya kartıyla biten serisinde yer alan bir sistem.
Ve tamamen günlük hayattaki deneyimlerimizden oluşuyor. Kalbinizin ilk çarptığı dönemi düşünün, ilk aşık olduğunuz an, yeni bir işe ilk girdiğiniz dönem, o acemi hissiyatınız ya da taşınma durumunuz ya da ilk kez kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuz o an. Yani bütün bunların heyecanı, duyguları, deneyimin zorluğu, kaosu, her şeyiyle tarotta yer aldığını görebiliyoruz. O yüzden tarot öğrenmek, tabii ki doğru öğrenmek sizi bu hurafeci bakış açısından çok çok uzaklaştırıyor ve yeterince uzaklaştığınızda kimsenin ne dediğini duymaz hale geliyorsunuz. Ama tarotçular geleceği okuyorlar diyenler oluyor. Yani hani kaç kişi belki mesaj attı, işte bir tarot baktırdım bana nişanlın sana dönecek dedi ama başkasıyla fotoğraf atmış diye. Doğru, çünkü başkasının bilinç dışını okumak diye bir şey yok. Çünkü başkasının seninle ilgili ne düşündüğünü bilecek tek kişi yine muhatabındır. Yani sen aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor diye düşünerek bir kart açtığında doğru cevaba ulaşmazsın. Doğru cevaba sadece aklındaki kişiye bunu sorarak ulaşabilirsin. Ve bu doğrudur, bu kadar. Tabii biz kolayı seviyoruz, biz gizemli kalmayı seviyoruz, biz korkularımızla yüzleşmemeyi tercih edebiliyoruz. Aklımdaki kişiyle konuşsam belki beni reddedecek ve kalbim kırılacak. Onun yerine gidip kendimi avutacağım uyduruk bilgilere yönelmek tabii ki işime gelir. Bunu tercih ediyoruz biz, ben bunu görüyorum ve çok üzülüyorum. Siz bunu yaptığınızda gerçekten çok üzülüyorum. Tarota şunu sorun, ben sevgi anlayışımda neleri değiştirebilirim? Neden yanlış insanlarla birlikteyim? Seçimlerimi nasıl doğru şekilde yapabilirim? Sevme konusunda ne düşünüyorum? Bunu bile sorsanız olur. Çünkü size kendi sevgi anlayışınızla ilgili korkuları da beklentileri de apaçık ortaya serecek. Ve belki bunlar doğrultusunda siz farklı seçimler yaparak bu kez o döngüyü kıracaksınız. Ama bakın farkındaysanız benim söylediğim şey aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğünden çok bağımsız. Ve gerçekten durum tam olarak böyle. Tarot size gelecekle ilgili, başkalarının fikirleriyle ilgili kesin bir bilgi veremez. Bu imkansız. Hele bir de böyle işte üçlü vadeler, beşli vadeler, bunlar hiç yok. Ama dediğim gibi biz seviyoruz böyle şeyleri. Fala inanma, falsız da kalma diyoruz ve yapıyoruz ve yanlış yapıyorsunuz. Çünkü siz burada enerjinizi bambaşka, hiç olmadık bir şeye kanalize ediyorsunuz. Kendinize çalışın, kendinizi sulayın, kendinize bakın ya. Tarot ne yapar? Şu anki eğiliminizi, isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı ortaya koyabilir. İçinde bulunduğunuz döngüleri anlamanızı sağlayabilir. Karşınıza farklı senaryoları çıkarabilir. Ama unutmayın, varacağınız yer her zaman sizin seçimlerinize bağlı. Hayat zaten böyle karşımıza tek düze bir yol olarak çıkmıyor ki. Biz hep seçim yapıyoruz. Her gün seçim yapıyoruz. Mutlu olmak bile bir seçim. Haklı olmak da bir seçim, üzgün olmak da bir seçim bazen. O yüzden hani sizin karşınıza çıkan ihtimalleri nasıl değerlendirdiğinize bağlı olarak değişir her şey ve tarot da kahramanın yolculuğu olarak öğrendiğinizde tam olarak bunu yapıyor.
Tarot diyor ki bak bu yolculuğa çıktın, derslerini de aldın, sen bir sürü şey öğrendin. Kendin de kararlarını alarak bu hayatta var olmayı becerebiliyorsan eğer onun sonuçlarına da katlanacaksın. Ve günü geldiğinde bir şeyden memnun değilsen dönüp bugün buna sebep olan hareketini inceleyeceksin. Ondan ders çıkaracaksın. Çünkü bu senin başına tesadüfen gelmedi. Çünkü sen bunun kurbanı değilsin. Bunu sen seçtin. Buna sen izin verdin. Peki o zaman bundan sonra nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Bundan sonra hayatında ne olsun istiyorsun? Ona göre seçimlerini yap. Ona emek ver, onun için bir şeylerden fedakarlık et. Onun için bazı şeyleri değiştir, bazı şeyleri bırak. Onun için yeni rotalar çiz kendine. Sonuçta varmak istediğin, ruhunun huzur bulacağı, evet ben ait olduğum yerdeyim, ben evimdeyim diyeceğim şey her neyse ona yönelik adımlar at. Tarot tam olarak bunu söylüyor. Tarot bunları nasıl yapıyor derseniz eş zamanlılıktan, arketiplerden faydalanıyor. Ama belki bu çok başka bir videonun konusu olacak. Çünkü o da bir bu kadar uzun konuşulması gereken bir mesele. Şunu söyleyebilirim. Tarota korkuyla değil merakla yaklaşırsanız size verebilecekleri konusunda gerçekten hayran kalırsınız. Tarotu bir kehanet aracı olarak değil bir içgörü yöntemi olarak kullanırsanız size açacağı kapılara siz inanamayacaksınız. Eğer gördüğünüz bir kart sizi rahatsız ediyorsa bunun sizi neden rahatsız ettiğini düşünmelisiniz. Mesela ondan kaçarak ya da üst üste yeni kartlar seçerek olmaz. Çünkü o kartın anlamı orada tam karşınızda duruyor. Ve hiç kötülüğünüzü istemiyor tarot. Diyor ki bunu anla, bunu çöz ve hayatına devam et. O yüzden kartlardan korkmak ve kaçmak değil de onları sevmek, onları bir rehber edinmek çok daha doğru olur. Ama tabii ki bu sizi her küçük şeyi tarota soracak hale de getirmesin. Hayatta kendi kararlarınızı verdiğinizi unutmadan sadece gerçekten sıkıştığınızda başvuracağınız bir yöntem olarak kullanın. Olarak her küçük şeyde kart açmak, tarota soru sormak yerine biraz hayatın deneyimlerini de sindirmeye çalışın. Belki bundan ne öğrenmeliydim, bunu niçin yaşıyorum, bu deneyimi nasıl kolaylaştırabilirim gibi sorular çok işinize yarar ve inanılmaz yol gösterici olur ve bunlara başvurmak gerçekten doğru bir kullanımdır. Ama dediğim gibi en ufak bir şeyde kartlara sormadan yapamaz hale gelmediğinizden de emin olun. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu sevdiklerinizle de paylaşmayı lütfen unutmayın. İlgili öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz başka şeyler varsa lütfen yorumlara bırakın. Onlarla ilgili de videolar çekmek isterim. Çünkü tarotla ilgili bir şeyler anlatmayı gerçekten çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.